Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sunar.
Merhaba sevgili izleyenler, Stüdyo Londra ile buradayım. Özlem Karakullukçu ben. Muhammed Demir'e gideceğiz şimdi. Konuğumuz Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü bizlerle birlikte. Muhammed hoş geldin.
Hoş bulduk Özlem, iyi yayınlar.
İyi yayınlar olsun birlikte. Ee, uzun zaman oldu seninle yayın yapmayalı. Programı devretmiştim. Bu da güzel bir karşılaşma oldu tekrar. Ee, şöyle istersen biraz e, Fransa'daki son durumlardan bahsedelim. E, Fransa'daki olaylar özellikle iç çatışma diyelim neredeyse. E, bu ayaklanma gerçekten son yirmi yılın, yani sürekli Fransa'da bu tarz olaylar oluyor ama en şiddetlisi olarak e, dillere düştü diyebiliriz. Ama bir diğer tarafta en büyük korku Avrupa'daki diğer ülkelere sıçrar mı sıçramaz mı? Onunla ilgili de ara ara haberler geliyor. Ama bunu en iyi analiz edenlerden birisi. Senden dinlemek isteriz son görünüm ve Avrupa tarafındaki diğer ülkeler nasıl bir e, düşünce içinde bu konuda?
Ee, söylediğin gibi yani Fransa'da bu çok geleneksel olan bir şey. Ee, gidersiniz ne bileyim e, mesai saatlerini değiştirirsiniz. Çok ciddi bir protestoyla karşılaşırsınız. Ee, ya emeklilik yaşını değiştirirsiniz. Çok ciddi protestoyla karşılaşırsınız. Devamlı e, protestoya çok meyilli bir e, toplum olarak bilinir e, Fransa. Bir de protestolarında e, diğer ülkelere nazaran biraz daha şiddetli protestolara yöneliyorlar. E, bunu hani bir nevi bununla gurur duyabilecek noktadalar. Hani bizim burada e, diğer e, Fransız e, olan Fransız asıllı e, arkadaşlarla konuştuğumuzda İngiltere'de yaşayan bunu bir e, çok gurur duyulacak bir şey gibi de anlatıyorlar. E, hatta tarihe baktığımızda da şimdi her ülkede belirli sorunlar var, benzer sorunlar var. E, mesela İngiltere'de de, Amerika'da da değil mi? E, Fransa'da da böyle polisin e, suçlu ya da suçsuz birini e, yargısız infaz yaptığı ya da vurduğu, bilerek ya da bilmeyerek öldürdüğü durumlar oluyor. Şimdi Amerika'da da benzer protestolar olmuştu ama bu seviyede gerçekleşmemişti. E, tarihte baktığınızda mesela halk e, haklarını istiyor, ne bileyim biraz demokrasiye doğru yönelmek istiyor, kraliyete karşı çıkacak. Şimdi İngiltere ve Fransa'nın bu olayı e, bu olayı halletmesi ya da bu olayı e, kontrol etmesi çok daha farklı şekilde oluyor. Fransa'ya bakıyorsunuz, bir Fransız devrimi ortaya çıkıyor. E, tümden işte bütün kraliyet ailesini idam edelim noktasına gidiyor. Ama İngiltere'de biraz daha e, kanunları yumuşatıyorlar, belli haklar veriyorlar. Yani olayı biraz daha iyi okuyup ona göre tepki veriyorlar. Şimdi Fransa'da çok ciddi bir ulus devlet noktasında olduğu için yani e, devlet kavramı orada da çok e, böyle hani bizim memlekette de şeydir, e, devlet kavramı çok güçlüdür. Yani ne olursa olsun e, siz istediğiniz kadar protesto yapın, biz buna boyun eğmeyeceğiz noktasında. E, onun için de polis gücüyle bastırmaya çalışıyorlar. E, tabii ki geçmişe nazaran e, bu protestoların farklı, gitgide Avrupa'da artan e, göçmen nüfusu ve bu nüfusun sorunları, bunlara e, nasıl yaklaşıldığı, toplumun bunlara nasıl e, ayrımcılık yaptığı vesaire gibi durumlar da söz konusu. Benzeri hani Türkiye'de de söz konusu. E, en azından e, arkadaşlarla konuştuğumda Türkiye'den ya da Türkiye'ye geldiğimde e, yaptığım sohbetlerde onu görüyoruz. Dolayısıyla bunun yayılma ihtimali var. Ama Fransa'daki, Fransa'daki kadar şiddetli bir yayılma ihtimali olduğunu zannetmiyorum. Çünkü her, her ülkenin kendisine göre apayrı bir e, karakteri var. Ne bileyim bir Almanya'da böyle protestolar görmezsiniz. Çok daha düzenli bir yer. Çok anarşiye e, sıcak bakılmayan bir yer. Ama Fransa'da e, bu iş biraz daha e, kültürel olarak kabul edilen e, bir noktaya gelmiş. Hatta öldürülen çocuğun ailesi bile artık e, bu protestolara e, dur, durun çağrısı yapmaya başlamış. Çünkü e, çok ciddi noktalara geliyor. İşte Macron bütün işte belediye başkanlarını toplamaya başlamış. E, bir noktada bunu nasıl hallederiz, nasıl e, üstünden geliriz diye. Ama iki tarafın birden hani inatlaşarak ilerlediği bu durumda iki taraf da kaybediyor. Yani kaybet kaybet stratejisine girmiş durumdalar. Oturup bir e, olayı anlamaları lazım yetkililerin. Gerekiyorsa e, ne bileyim e, orada görevli memurları cezalandırmaları lazım. Doğru düzgün bir araştırma yapmaları lazım. Gerek Fransa'da olsun, gerek İngiltere'de olsun. Hani İngiltere bu noktada biraz daha iyidir. Her ne kadar politik çıkmazın içinde olsak da bu soruşturmalarda, araştırmalarda polis bir yanlış yapmışsa onu çok daha iyi e, soruştururlar, e, gerekli cezayı verirler. Keza geçtiğimiz işte sene içinde birçok e, polis mahkum oldu değişik suçlardan dolayı, özellikle toplumun polise olan güvenini sarstıkları için. Ama Amerika ve e, Fransa biraz daha polis devleti gibi diyebiliriz dışarıdan baktığınızda.
Evet, şimdi dilersen biraz Avrupa tarafındaki gelişmeleri tekrar senden öğreneceğiz ama e, Avrupa'daki şu an genel makro verileri de değerlendirdiğimizde gerçekten çok böyle iç açıcı veriler gelmiyor. E, Bu olayla birlikte aslında nasıl bir aslında halk tarafında ve ekonomi tarafında bozulma başladı?
Ya şimdi e, bu geçtiğimiz bir buçuk iki senede, e, hatırlarsın sen de programlarımızda, e, biz devamlı e, gelmekte olan, geliyor gelmekte olan diye enflasyondan bahsediyoruz. Bu enflasyon gelince faiz oranları artar, faiz oranları artınca da çok hazırlıklı olmayan bu ekonomi resesyon tehlikesiyle karşı karşıya kalır demiştik. E, şimdi bu bahsettiklerimiz sırasıyla ilk önce hepsi böyle bir inkar noktasında. Enflasyon yok, işte enflasyon geldi, geldi ama geçici, enflasyon geçici olmadığı anlaşıldı, faizler artırıldı. İşte e, enflasyon çok e, Hızlı bir şekilde düşmedi. Sonradan tekrar artırarak işte yüzde beşler noktasına gelerek bir şekilde e, enflasyonu dizginlemeye çalıştılar. Bazı ülkelerde dizginlendi, bazı ülkelerde dizginlenmedi. Şimdi makro veriler hala biraz pozitif geliyor. Yani hala pozitif gelen makro veriler var. Ama nasıl enflasyon böyle belli bir gecikmeyle geldi? Üzerine e, işte faiz artışları da belli bir gecikmeyle geldi. Her zaman konuşuyoruz. Ekonomi hani araba gibi sağa sola dönmez, direksiyonu çevirince gemi gibi. Siz dümeni kırdığınızda yavaş yavaş dönmeye başlar. Aynı şekilde de şu an e, resesyon geliyor. Hani derler ya uçakta brace brace deyince böyle e, kafanızı kollarınızın arasına alın diye. E, o noktadayız. E, brace brace sinyalleri veriyor ekonomiler. Tabii ki bu sinyaller verilirken de şimdi normalde enflasyonun yüksek olduğu ortamlarda eğer e, varlığınız varsa, eğer yatırımlarınız varsa, eğer e, iş yapıyorsanız, business'ınız varsa burada e, para yapmanız çok ciddi sıkıntı değil. Çünkü devamlı fiyatlar artıyor. Gidip işte düşük maliyetle aldığınız şeyi yüksek maliyetle başka yere koyabilirsiniz. Ya da yatırımlarınızdan para kazanmanız için gidip mevduata yatırmanız yeterlidir. E, bir S and P'nin diyelim ki Amerikan endeksinin ortalama gelir, getirisi yüzde altı yedi iken şu an Merkez Bankası faizi yüzde beşlerde değil mi Amerika'da? Keza İngiltere, keza Avrupa çok yüksek faizler var. E, dolayısıyla normalde e, durumu iyi olanlar bundan faydalanırken faizlerin yüksek olmasından ve yüksek enflasyondan e, aydan aya maaşla yaşayan halk bu durumda ezilir. Çünkü ay başında aldığı maaşla ay sonundaki e, alabildiği şeyler farklıdır. E, diğer taraftan e, faizler artırıldığı için artık hani kredi kartına ya da e, borç alarak bir şeyler yapmaya çok ciddi metaneti yoktur, gücü yetmez. Ve e, gün geçtikçe bir taraftan ürünler fiyat fiyatları artarken bir taraftan da kendilerinin e, gelirlerinin bunun karşısında eridiğini gördükçe iyice yılgınlığa düşerler. E, dolayısıyla bu Fransa'da kendini gösteriyor. Bu İngiltere'de de hissediliyor ama dediğim gibi kültürel farklardan dolayı hani bura, burası biraz daha kraliyet, ne bileyim işte e, şey e, ülke ve kral için, ülke ve kraliçe için bir kavramı var ama orada biraz daha Fransa'da hem eşitlik, kardeşlik e, gibi kavramlar söz konusu. Yani acı çekiyorsak hep birlikte acı çekelim diye. Ama e, gelin görün ki kazın ayağı öyle değil. Yani herkes aynı acıyı aynı şekilde çekmiyor. E, dolayısıyla da yönetime kızgınlar. E, diğer taraftan Avrupa'nın e, toparlanması, hani her ne kadar enflasyonda biraz daha e, mücadelelerinde başarılı olmuş gibi olsalar da e, toparlanması yine Amerika kıtasına göre yavaş oluyor. E, ne bileyim e, gelişmekte olan ülkelere göre Daha yavaş oluyor. Dolayısıyla orada da bir yılgınlık söz konusu. Yani bunlar da hepsi bu olayların üzerine tuz biber eken e, faktörler diyelim. Yani bunlar ortadan kalkmadıkça, yani tabii ki sırf bundan dolayı e, böyle e, ciddi protestolar, böyle ciddi e, taşkınlıklar, e, şiddet olayları gerçekleşmez ama hani şimdi burada kim kazanıyor derseniz hiç kimse de kazanmıyor bir noktadan baktığınızda. Ya oturacaklar karşılıklı, eğer inatlaşmayı bırakırlarsa hem protestocular hem de şey e, Fransız devleti or, ortak bir çözüm bulacaklar. İnsanların derdi nedir, ne değildir onları bir dinleyecekler. Yoksa öyle demir yumrukla e, Avrupa'nın göbeğinde bastırılacak e, protestolar değil. Yani e, Avrupa buna alışık değil daha doğrusu.
Evet, şimdi o zaman petrolle ilgili de değerlendirmelerini almak istiyoruz. Petrol tarafındaki fiyatlamalar Avrupa tarafında sence nasıl hissediliyor ve beklentin nasıl?
Ya e, petrolde baktığımızda fiyatlar çok ciddi bastırılmış durumda.
Hı hı.
Şimdi hani müşterilerimizle de paylaşıyoruz. Eğer buradan herhangi bir sürpriz olursa yukarı yönlü sürpriz olur. Şimdi e, petrol fiyatları niye baskı altında tutulmaya çalışılıyor? E, gıda ve enerji bizim şu an yaşadığımız enflasyonun asıl sebepleri. Dolayısıyla e, bir şekilde siz enflasyonu aşağıya getirmek istiyorsanız bu petrol fiyatlarını aşağıya getirmek zorundasınız. E, petrol fiyatlarının zaten ilk başta yukarı çıkmasının sebebi e, arz tarafındaki sıkıntıydı biliyorsunuz. Rusya-Ukrayna e, gerilimiydi. E, diğer taraftan da OPEC tarafından kesintiler geldi. Keza gelmeye devam ediyor üst üste. Yani Rusya kesiyor, Suudi Arabistan kesiyor, OPEC kesmese biz, bile biz gönüllü e, kesiyoruz diyorlar. Dolayısıyla arz tarafında hala bir risk var. Yani her an, her gün e, bu savaştan dolayı olabilir, jeopolitik durumdan dolayı olabilir ya da bu petrol üreten, petrol ihraç eden hani ülkeler e, grubu olan OPEC'in tutup da tekrar e, üretimi kısması gibi kararlar olabilir. Bunu kompanse edebilmek için baktığınızda Amerika ve müttefikleri mümkün olduğunca üretebildiklerince petrol üretiyorlar ki bir şekilde o balans sağlansın. Diğer taraftan tabii future piyasalarında, forward future piyasalarında gördüğümüz kadarıyla fiyatlar çok sert aşağıya çekilmeye çalışılıyor. Hani eğer yukarı yönlü pozisyon olanlar varsa onları stoplayalım bir şekilde petrol fiyatlarında çok ciddi yukarı beklenti oluşmasın diye. Ama bu hisse senetleri ya da ne bileyim döviz piyasalarının tam tersine bizim traderların yönlendirdiği bir piyasadan ziyade aslında arz ve talebin yönlendirdiği bir piyasa. Eğer arz ve talebe burada karşı gelmeye çalışırsanız o zaman çok ciddi gol yiyebilirsiniz. Şimdi baktığınızda petrolün şu anki e, fair value'su, adil olan yeri seksen doksan dolar arası gibi gözüküyor. Bahsettiğim W T I, Brent değil. Şimdi seksen doksan dolar dediğimiz şu an yetmiş dolarlardan geçiyor zannedersem, e, en yakın kontrat. E, buradan yüzde on beş yirmi civarında yukarıda, e, bir bant. Dolayısıyla aslında petrolde ciddi yukarı yönlü şey var, potansiyel var. Ee, eğer mesela pozisyon alanlar varsa özellikle emtia tarafında zaten hani bir şey satmak, shortlamak çok mantıklı değil. Çünkü üst tarafta limiti yok. Çünkü e, herhangi bir e, arz sıkıntısında çok sert hareketler olur. E, yüzde beş on e, boşluklarla açılabilir piyasalar ve gelen haberler de genelde piyasalar kapalı olduğu zaman geliyor. Şimdi burada ne gibi sürprizler gelebilir? E, biliyorsunuz Rusya-Ukrayna tarafı çok savaşı, e, o oradaki savaşın fiyatları etkilemediği yönünde bir izlenim var değil mi? E, son günlerde. Ama ne bileyim bir e, bu Wagner grubunun bir e, isyan gibi bir girişimi oldu. Tabii onun da arkasında ne var ne yok e, bir sürü analizler yapılıyor. Çok böyle çabuk başladı, çabuk bitti, çabuk affedildi, çabuk bir şey oldu. Hani çok e, kedi buradaysa et nerede, et buradaysa kedi nerede diye insanı düşür, düşündürten e, olaylar. Ama e, herhangi bir olay olsa ve bu olaylarda genelde farkındaysanız piyasa kapandıktan sonra gerçekleşiyor. Bunlar da çok ilginç. Yani e, şu an mesela Amerika'da e, buğday kontratları işlem görmüyor şeyden dolayı. E, bu e, dört Temmuz Bağımsızlık Günü kutlamalarından dolayı resmi tatil Amerika'da. Ama tam e, kontratlar bir buçukta e, işleme kapandığında İngiltere saatiyle bugün, e, dün işlem görüyordu. E, bir buçukta işleme kapandığında e, Rusya'dan açıklama geldi. Bu Karadeniz e, tahıl koridoru ile ilgili bunun devam etmesi imkansız diye. Yani fiyatı yukarı yönlü e, destekleyecek, yukarı yönlü e, sıkıştıracak haberler de sık sık gelecektir. Şimdi bir de bu burada şeye dikkat etmek lazım. Batı dünyasıyla işte Rusya ya da Rusya bloku arasında ya da işte emtia üreticileri arasında nasıl bir denge söz konusu diye. Şimdi iki taraf da birbirini cezalandırmaya çalışıyor. Rusya mesela yaptırımlarla cezalandırmaya çalışıyor. E, ne bileyim diyor ki işte Rusya'nın petrolünü en fazla diyor şu fiyattan alabilirsiniz diyor. Gerçi o da garip yani bir şeye hani taban tavan fiyat koymak e, kendi ülkeniz içinde e, kolaydır, e, uygulaması da kolaydır, bir şekilde halledersiniz ama neticede bir şeye tavan fiyat koyarsanız kara borsaya çıkar. Yani fiyatlar değişir. <clears throat> Siz işte yetmiş dolardan fazlaya satmayacaksınız dersiniz ama insanlar e, petrole ihtiyacı varsa ülkelerin, e, şeylerin, e, şirketlerin, endüstrilerin bir şekilde bu petrolü alacaktır. E, siz yetmiş diyorsanız e, gidip kapı arkasından e, seksene, doksana, yüze gerekirse alır. Öyle bir şeyi uygulamak çok zor. Yani bunların yine önümüzdeki dönem e, resme gireceğini tahmin ediyoruz. Aynı şekilde petrol gibi biraz önce bahsettiğim buğday fiyatları da mesela keza benzer e, sert volatiliteye, oynaklığa e, tabi olacak bir ürün grubu gibi gözüküyor.
E, onun için biz ucuz görüyoruz şu an. Çünkü her şeyi bir kenara bıraktığımızda e, şurada kabaca bir buçuk yıldır işte bir ilk sene yüzde on diyelim ortalama, ikinci sene yüzde beş diyelim. E, bunu işte bileşiklendirirseniz yüzde on altı on yedi bir enflasyon oldu değil mi? Yani biz gidip de yüz ekmek alabiliyorsak dolarla bir buçuk sene önce, şimdi e, kabaca seksen beş ekmek, seksen seksen beş ekmek alıyoruz. E şimdi aynı şekilde petrolün fiyatı da sadece enflasyon e, ayarlamasıyla bile buradan çok çok daha yukarıda olması lazım. Kaldı ki arz talep e, zincirinde sıkıntılar olabilir.
Peki hemen e, şöyle dilersen iki bin yirmi ikideki yine gelen raporlarda yenilenebilir enerji payları, yenilenebilir, yenilenebilir enerjinin artık kendi e, alanındaki payı gitgide artıyor. Ve burada gerçekten Avrupa tarafında da özellikle enerji tarafındaki yaşanan sıkıntılar vesaire bunları çok konuştuk. Ee, sen bu konuyla ilgili bizlere ne aktarmak istersin?
Şimdi bu biz bütün bu jeopolitik sıkıntıları yaşamadan önce Özlem, e, baktığında biz hepimiz yenilenebilir enerjiye doğru gidiyorduk. Dünyada e, her şey güllük gülistanlıktı. E, Rusya işte e, Ukrayna'ya girmemişti. Çin'le e, Amerika çok kavgalı değildi. Ama şimdi yenilenebilir enerjide mesela bir e, güneş enerjisine baktığınızda bunun ham maddelerinin çoğunun, e, çiplerinin çoğunun Asya'dan geldiğini görüyorsunuz. E, ekranlara düştü e, geçtiğimiz günlerde mesela. Çin bundan sonra çip üretiminde kullanılacak ham maddelerin ihracatını yasakladı. Böyle çok çok ciddi bir haber. Aslında satır aralarında geçti ama yani buradaki karşılıklı soğuk savaş, ticaret soğuk savaşı çok değişik noktalara gidiyor. Siz mesela güneş panellerine baktığınızda İngiltere'de biz güneş paneli yaptırmak istiyoruz diyelim. Garanti veriliyor on sene, yirmi sene vesaire. Sorduğunuzda detayını, yani e, siz yirmi sene sonra burada olmazsanız hangi şirket bunu e, şey yapacak, e, garanti edecek diye. Aa, aslında bu işte paneller Çin'den geliyor diyor. Şimdi Çin bunu en iyi şekilde, en ucuz şekilde imal ettiği için orada sizin Çin'le ilişkilerinizden dolayı neler olabilir onlara bakmanız lazım. Keza şimdi nasıl bu e, yapay zekayla e, çip piyasası çok ciddi e, sıçrama gösterdi. Önümüzdeki dönem çok ciddi çipe ihtiyacımız var diye. Kuantum e, işlemciler piyasaya çıkmadıktan sonra, hani e, ticari olarak satılamadıktan sonra çok ciddi çipe ihtiyacımız var. Çünkü işlem gücü artık günümüzün en önemli e, emtialarından biri bir noktadan baktığınızda. Ama e, Çin de bütün bunların ham maddelerinin çoğunluğunu üreten ülke dünyada. Çin, Rusya. Şimdi siz bunları karşınıza almışsınız e, bir taraftan. Diyorsunuz ki ondan sonra ben yenilenebilir enerjiye doğru gideceğim. Kolay gelsin. Hani e, çok becerebileceklerini zannetmiyorum. Geçmeye çalışırsanız da çok pahalı olacak bu sefer. Eskisi kadar e, ekonomik olmayacak. Yani bir şekilde bunu e, destekleyebilecek bir e, mali yapı oluşturamayacaksınız. Zaten bundan dolayıdır ki Amerika şu an üretebildiği kadar petrol üretiyor. Yani kısa vade için bu hem çevreci hem de yenilenebilir işte e, şeye e, Çin'e, e, Suudi Arabistan'a, oraya buraya Rusya'ya bağımlı olmadan enerji anlamında e, gidelim diyorlardı ama o çok yakında gerçekleşmeyecek gibi duruyor. Aslında hani bu konuda en çok ihtiyacı olan e, Amerika'dan, İngiltere'den ziyade bizim kendi memleketimiz baktığınızda. E, yani senenin e, çoğu günü güneşli, e, elektrik olarak çok rahat üretebileceğimiz noktalardayız. Dünyadan ziyade bu tarz ülkelerin, genelde enerji gideri çok olan ülkelerin buna yatırım yapması lazım. E, bu noktada da ama dediğim gibi hani biraz önceki Çin'in yaptığı açıklamalar buradaki yatırımları zorlaştırıyor. Dolayısıyla önümüzdeki iki üç sene içinde çok ciddi e, yatırım olacağını zannetmiyorum. Yani şimdiye kadarki yatırımlar e, çok uygun koşullar altında, uygun ekonomik ve politik koşullar altında yapılmıştı. Bundan sonra biraz yavaşlayacaktır diye tahmin ediyorum.
Muhammed, e, F E D tarafındaki faiz kararları artık piyasada etkin bir şekilde fiyatlanıyor. Avrupa Merkez Bankası da doğal olarak hem dünyada küresel tarafta piyasa yapıcı bankalar arasında ama öncelik tabii her zaman F E D ve F E D'in faiz kararlarına göre kendi hamlelerini de belirginleştirmek. Sen ne düşünüyorsun? Ee, Avrupa Merkez Bankası sence bundan sonraki süreçte enflasyonla mü- mücadele ve burada ciddi bir kendi iç dinamiklerindeki yaşanan sıkıntıları da içine katarsak nasıl bir süreç geçireceğiz F- E C B'de?
Yani E C B de faiz artırmaya devam etmek durumunda kalacaklar. E, F E D'de de gerekirse faiz artırılacak, e, İngiltere'de de.
Hmm.
Şimdi buradaki e, çıkmazımız şu. Siz faiz artırdıkça biraz önce bahsettiğimiz gibi insanların hayatını zorlaştırıyorsunuz. Çünkü insanlar hani kredi kartı, işte borç, kredi vesaire bunlarla aslında çeviriyor hayatlarını. Bir noktada hani gelecekten ödünç alarak çeviriyorlar. Ee, ama diğer taraftan da e, enflasyon biraz e, koronavirüs gibi bir şey. Hani pandemik bir şey. Siz gidip de bunun önünü çok hızlı bir şekilde almazsanız e, tamam yani ekonomi olumsuz etkilenebilir, e, ne bileyim insanlar olumsuz etkilenebilir. Aynı pandemide bu dışarı çıkma yasaklarında olduğu gibi. Ee, önünü almazsanız bir sonradan önünü alması çok zor olacak. Çünkü oraya iyice e, yerleşecek, yapışacak, indirmesi zor olacak, insanların beklentilerini değiştirmek zor olacak. E, dolayısıyla faiz artışları devam edecektir. Burada asıl sıkıntımız e, şimdi faizlerin, Merkez Bankası faizlerinin e, term structure dediğimiz bu ilerideki yıllarda yüzde kaç faiz vermesi bekleniyor. Mesela bir iki yıllık e, bono getirileriyle on yıllık bono getirileri arasında ne fark var? Normalde siz ne kadar uzun e, vadede tutmayı taahhüt ederseniz, değil mi? Bankaya e, yatırım yapan mudiler bilir. E, O kadar yüksek faiz alırsınız. Ama şu an iki yıllık faizlerin, yani devletin iki yıl için almak istediği borca on yıllık için almak istediği borçtan çok daha fazla faiz ödediğini görüyoruz. Bu da piyasanın şunu fiyatladığını gösteriyor. Yani aslında merkez bankaları bu mücadelesinde başarılı olacak. Önümüzdeki bir yıl, iki yıl içinde faizler yüksek seyredecek ama bir şekilde kesinlikle başarıya ulaşıp ondan sonra faizleri aşağıya getirecek. Demek ki e, bu da e, gereğinden fazla özgüven gibi duruyor şu an hali hazırda içinde bulunduğumuz durumda. Çünkü bu sefer e, bizim bu aldığımız tedbirlerin işte piyasayı desteklemek için çok ciddi e, likidite verdik piyasaya, bu enflasyona sebep oldu. Enflasyonu toparlamak için faizi artırdık. Faizi artırmak için resesyona gideceğiz. Sonra onu toparlamak için başka şeyler yapacağız. E, sadece hani orada faiz düşürmekle vesaire tekrar hani likidite sağlamaya gidersek bu sefer bu döngüye tekrar girmiş olacağız. Yani aslında hiçbir şey düzeltmiş olmayacağız. Dön baba dönelim. Aynı sorunlara sebep olan e, unsurları çözüm olarak bu sefer e, ortaya koymaya çalışacağız. Dolayısıyla onu da e, sağ, onu da yapmayabilirler. Daha değişik çözümlerle, daha değişik yaklaşımlarda bulunabilirler. E, ona bakmak lazım ama yani faizin artacağı kesin gibi gözüküyor önümüzdeki dönemde hala.
İçine giren gerçekten tüm merkez bankaları Fed bitirmeden bitirmeyecek diyorsun. Çok teşekkür ediyorum değerli yorum ve katkıların için. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar. Evet efendim, programı burada noktalıyoruz. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere.
Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sundu.